Tabii firmamız öncelikle 50 yıllık bir firma. Ben 3. Generation'ım. Alüminyum PVC mobilya gruplarına portatif makine imalatını bulunuyoruz. Bununla ilgili dünyaya 30'a yakın ülkeye ihracatımız var. İhracatımızı geliştirmek için bu fuardayız. Çok da güzel geçiyor, memnunuz. İnşallah ticareti daha da büyütmüş olacağız bu vesileyle.
Peki fuar nasıl geçiyor? Standınıza ilgi nasıl?
Gayet iyi, güzel şeylerimiz geldi, kontaklarımız geldi. İnşallah değerlendireceğiz yani.
Peki diğer firmalara tavsiye ediyor musunuz bu fuarı?
Kesinlikle, çünkü direkt ihtiyacı olan, doğrudan müşteri olabilecek potansiyel olan kişiler geliyor. Tavsiye ediyorum.